Merhaba arkadaşlar.
BigSize Gaming'e hoş geldiniz.
Ben Metin.
Ben Emirhan. Bugün Egg Wars'ın ikinci bölümü ile karşınızdayız. Abi bizim takım niye 3 kişi ya?
Village map'indeyiz.
Map'in adı Village. Geçen sefer hangisinde oynadık? Karayip Korsanları'nda oynadık bir tane.
Geçen sefer Karayip Korsanları'ndan, evet.
Bir tane daha atmıştık. O neydi? O değişik killerle yapılmış adaydı. Metin'in koca.
O Coloris'tı. Coloris yazıyordu.
Kolarız.
Renkli killer de işte. Emre iki tane pantolon yaptım. Sen bir tane yapma.
Tamam, bana ver.
Bu sen misin? İsmi gözüküyor. Evet, şimdi bakalım.
Mavi oyundan ayrıldı.
Al. Attım arkamda.
Çalışın düşsene.
Kim ayrılmış? Mavi. Şu anda biz 300. Bizden fazla yok.
Olmak aslında yani bu sayı bence iyi ya, 3 kişi.
Aynen. Ama şey kötü. Keşke hepsi bir falan. Teke tek olsun güzel olur. Öyle bir map de var aslında. Girmek lazım.
Ben şeyi sevmiyorum, böyle 4-5 kişi olmuyor ya, çok sıkıcı oluyor.
Abi bir kere şey yapamıyorsun ki.
Pantolon giyemiyorum. Aa, yanlışlıkla pantolon yaptım. Dur, bizim eleman nerede?
Elime gitti. Burada.
Dur, ben atacağım ona, çık.
Ben de yok ki.
Şu kalsın abi. Ortaya hemen gidelim.
Hemen gidelim. Şimdi ben kazma yapayım, altın elma yapayım. Gidelim. Yani yemek yerine ben altın elma alıyorum.
Bir saniye.
Sanki daha mantıklı oluyor.
Ha, geldim. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet, ne demiştin? Seni duyamadım mı? Altın elma mı diyordun? Yemek.
Yani yemek yerine altın elma bence daha karlı. Hem yemeği fulluyor.
Ya tek. Aslında bir tane yani bir tıkla bir tık alsan 4 tane falan.
Bir de bazen arkadaşlar bazen şey olabilir. Mesela siz oynuyorsunuz. Blok aldınız. Hani ayrı iki tane oldu. Ayrı iki tane daha oldu. O zaman şey oluyor. O bir tanesinin iki tanesi bug oluyor. Koyuyorsun hemen gidiyor. Aşağı düşebilirsiniz. Dikkat edin diye.
Ne demek istediğini anlamadım ama ha, bana oldu yani, emin değilim şu an ne anlamadım.
Yani sen hani blok alıyorsun ya. Ve bir stack aldın, iki tane de ayrı olarak fazla geliyor.
Yani iki tane.
O işte bug'lı oluyor. Aslında.
Sen onu koyup aşağı düşüyorsun. O çok kötü.
Bütün 16 tane gold cave.
Şans işte. Biraz yukarıdan gidelim yalnız karşıya bence.
Havadan vururlarsa dur bekle, ben bir stick alayım abi, şu hani
Dümdüz gitsen de havada vururlar.
şu kurtarma şeysi var ya, adını unuttum. Kurtarma
Aynen. Aşağı düşerken basınca acaba yarı yolda mı yapıyor aşağıda yoksa? O çok garip.
bildiğin yapıyor abi, ben bir denedim yani, öyle değil yani. Düşerken denemedim de havada denedim, oldu diyeyim.
Ben onu birazdan denerim. Kaç para istiyor?
15 ayrı. Ama 8 saniye falan kullanabiliyorsun.
Ha, gold mu? Ha aynen.
5 dakikada yok oluyor mesela koydun.
15 ayrı mı? 15 ayrı. Mesela ben bir alayım.
Havadayken yapabiliyorsun onu. Her yere
Şimdi 8 tane yaptım yanlışlıkla. Nasıl? Şimdi ben böyle aşağı atlayıp yapayım mı?
bak izle. Deneme bence. Ama dur, eşyalarını ver istersen bana. Öyle dene.
Dur, sağ kliğe bir kere basmam gerekmiyor mu şimdi?
Bak şimdi havadayken basacaksın. Bak izle. Bak şimdi. Bak gördün mü?
O zaman bak şimdi. Bakıyor musun?
Evet. Zıplayıp yapman lazım. Ama böyle var ya, ama 8-9 saniyede bir kullanabiliyorsun.
Kurtardı. Harbi.
Aha.
Yani 15 saniye.
Şimdi mesela yol yapabilirsin. Anladın?
Aynen 15 saniye olmasaymış yolda gitti ama. Gitti, o kötü. Belli bir saniye. Neyse ben bir daha deneyeceğim ama ben aşağı atlayacağım. Yalnız ben aşağı atladım, havaya geri aldı beni. Ben şimdi onu deneyeceğim.
Bak dikkat et, bak saniyesi dolmaz falan.
Başka bir şey diyor. Ha, havada değilsin diyor.
Zıplaman lazım.
O zaman hazır mısın? İmran gel.
Tavsiye etmiyorum.
3, 2, 1. Düşüyorum. Buraya geri attı lan.
İşte çok yüksekte yaparsan ama canın ölürsün yani.
Yani o da var. Ya oraya çok atlayasım var ama birazdan yok olacak.
Şimdi ben sana bir şey attım. Adam bana blok attı, ben ona şey attım. Gold.
Ama bu şey güzelmiş aslında. Adamdan kaçarken yani incecik yolda ya da seni okla vuruyor ya. Bak okla vurması çok mantıklı.
Adam o gold attı.
Seni okla vurduğunda.
Metin yürü. Ortada var Metin adamlar. Ok atabilirler.
Ana! Lan kullanma! Kullan! Ne oldu?
Düştün mü?
Evet ya. Kullandım ama ya geç bastım ya da basmadı. Belki yazınca geri mi gidiyor?
Oo, okluyorlar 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 ha.
Kaç abi?
Bizim eleman düşüyordu az daha. Vur abi. Alevli atıyorum. Headshot.
Aa, birileri buraya altın atmış.
Vur abi vur. Mükemmel okçuluğumla hepsini vur.
6 tane. 6 tane altını kim atar ki?
Ben attım.
Nereden?
Fazla. Yani siz de nasiplenin diye.
Şimdi bende çok bir şey yok. Altınlarımı şuraya atayım. Şimdi ben kaçıyorum. Geronimo.
Abi önüme geçmeyin.
Bak. Şuraya yalnız kapı gibi bir şey yapın da bir anda gelirlerse kapatırız yani.
Metin arka ortada adamlar var da. Ay! Ay düşüyor, düştüm sandım, bug oldu.
<laughs> Harbiden mi? Ben ortaya gidiyorum. Benim hiçbir şeyim yok ki.
Abi ben yol yapamam. Metin gelsene şuraya. Gel.
Benim hiçbir şeyim yok. Rahat ol.
Metin buraya gel abi.
Abi.
Tamam tamam, sen yol yap abi yavaş yavaş. Sen hiçbir şey alma, tamam mı?
Ama 5 tane almadım. Ha, ben hep blok.
Aynen, sana blok vereceğim. Oo vurdu ya, acıyor.
Vermene gerek yok ki. Topluyorum zaten yani. Kimse almayınca birikiyor burada. Birikince çok güzel oluyor. Bayağı geliyor.
Adamın ya abi içime geçti ya. Eleman düşürdün mü? Yok. Bizim adam ortaya gidebildi. Yani zıplayarak ama geri dönüşü yok işte.
Şu altını da alayım.
9 tane mi? Evet 9 tane.
Tamam. Ben gidiyorum şimdi gene oraya.
Vurdum arkadan adam.
Geldi adam, geldi bu.
Arkamdan vurdu ya.
Kahretsin, adam geldi. Kapat şu kapıyı. Kapıları kapatın, geliyorlar. <laughs> Lan kapıyı kapatın, geliyorlar. Aa, tek attı. Vurun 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 vurun. Düştü. Hayır. Al işte, kimse korumadı mı?
Biz hiç korumamıştık ya.
Benim bile aklıma geldi ama ben dedim yaparlar herhalde dedim.
GG kaybettik.
Bitti. Mini Games'te fail. Bak kırdı, kaçırmayın kaçırmayın. Ah.
Double'lı bir şey var, double'lı gel. Double diye 12 saniye var.
Girdim.
Heh.
Map double.
Hangi takım?
Kırmızı ol. En az o çünkü.
Ha, kırmızı altı var.
Ama dediğim gibi biz birinci dörtlüyoruz.
4 kişi oldular.
<laughs> Biz fullüyoruz çünkü iki kişiyiz biz.
Aynen. Oo kaç kişi?
Abi bura çok sıkar ama ya.
Aa bu haritayı hatırlıyorum ya.
Buradan gelene kadar zaten bir tane neyse ben ocağı kırdım.
Abi bütün şeylerden gelse iyiydi ya.
Bir de burada korumuyorsunuz bu şeyi Ege. Yani korursunuz ama yanlış koyarsanız kıramıyorsunuz. Bug oluyor. Abi ben toplayayım, merkeze atacağım.
Bana arada geliyor. Ya da sen mi atıyorsun anlamadım ama.
Bana gelmiyor şu an.
Niye tek ocak var?
Buraya öyle yapmışlar.
Kötü ya. Bir de 4 kişiyiz ya. Yo 3 kişiyiz evet. Yeşil 4 kişi.
Adam bana mı atıyor? Ama daha gelmiyor ya.
Tamam ben
Ne yapıyorsunuz? Hack mi yapıyor?
biraz bana geldi de.
O hep Emirhan'a gidiyor şu an.
Ayakkabım var mı benim? Yok benim pantolonum yok. Pantolon yapayım bir tane.
Ben kılıç yapmam lazım. Kılıç çok istiyor ya. O kötü. Çok olmaz. Yalnız bir ipucu vereyim. Şu fırını chest gibi kullanabilirsiniz.
<laughs>
Gitmiyor.
Manyak bir şey ya. Nereden aklına geldi?
Geçen oynuyordum şeyle. Bir arkadaşla. Atıyorum atıyorum, alın. Yanlışlıkla yaptım.
Abi şu shift'e basmasan ölür müsün ya? Alın. Size ben de atıyorum.
Ne kadar bonkör. Bakın iki tane var elimde. Bakın bak kesin. Aa değilmiş.
Aa, ocak. Ocak yap. Abi.
Çık lan bu. Geçen el ben şurada <laughs> kırarak içeri girdim adamların. Şu köylülerin olduğu yere girdim. Şuradan mı girdim? Buradan girdim galiba. Bir daha girmeye çalışıyorum.
Allah.
Girebilirim. Lan canım gidiyor. Biri vuruyor ama canım gidiyor.
Oğlum kim buraya bir şeyler atıyor ya? Abi atmayın şunları, alın ya. Nimet ya.
<laughs> Ben yine girmeye çalışıyorum.
Al abi.
Şuradan girince o kadar mutlu <laughs> olmuştum ki ama çıkamamış.
Kanka gel ortaya galiba ilk yaklaşımı biz yaptık ortaya doğru.
Çıkmıştım.
He o.
Ya şununla siyah ekranı gördüğünde ya siyahına doğru koşman lazım. Hadi.
Oğlum bak ya, ben geliyorum alıyorum hemen bedavadan ya böyle.
Yapamadım.
Oy kuruyorum abi ben tek yani. Benim kadar kimse pro yok.
Aynen ya. Pro gamer. Pro gamer. Bakın iki tane daha gelmiş. Bakın bu kesin, bakın bak. Şimdi eğer ben bunu şuradan yapayım. Shift'e basıp koysaydım ve yürüseydim bakın. İşte bunu göstermeye, anlatmaya çalıştım. Ona çok dikkat edin. Çünkü o düştükten sonra hiçbir şey olmuyor yani, gidiyor. Yaptığın her şey gidiyor.
Dur. Heh.
Size yol yapıyorum.
Ben yol yapıyordum. Niye böyle yükseğe çıkıyorsun ki bazen?
Aga şey ortaya şey yaptığımızda biraz
Benim acıyor ya soğuktan. Shift'e basamıyorum. Öldüm sandım.
sağ klik.
Metin.
Efendim.
Yemedi, sen yap.
Hı?
Yemedi.
Ya geberin değil mi?
Aynen.
Bakın iki tane daha gelmiş.
Sen öl.
Bakın gitti. Oğlum 11 tane atmışsın. Neyin kafası?
Bana ne, öl.
Şu anda ortaya kimse gitmemiş ki.
O iron. Demir alma keyif.
Ver hu ver hu ver hu.
Oğlum ben yapıyorum, senin bitince bana söyle. Ortaya gidince millet.
Ve bir trollük yapayım mı?
Dur bekle bir saniye. Bir saniye bekle, ben geliyorum.
Bir trollük yapayım mı? Şunun altını kazayım mı? Bakın en sevdiğim trollüğü yapacağım. Hazır mısın Emirhan?
Geldim, sesim geliyor mu?
<laughs> Evet de adamın altını kırdım, aşağı düştü. <laughs>
Abi niye böyle bir şey yaptın?
Ne yapayım, bir trollük yapacağım demiştim bir videoda. O videoda bu videoya kısmetmiş. Tabi adamın yazdığını ben arkadan halledeceğim.
Abi çok iyiydi.
Dedim.
Ama dedim bir kere yapmak istiyorum dedim bunu.
Abi adam bir üstüme atladı ya. Abi
Ya şimdi korkuyorum o adam tekrar buraya gelip benim altımı kırmasın.
geliyor kanka.
<laughs> Evin farkındayım.
Bak elinde pickaxe var.
<laughs>
Oha. Adam uçtu bildiğin.
Oğlum onun çıkışı yok ki.
Bu ortaya ilk giden biz olduk galiba şu an OP.
Ortada 3 kişi var. Emirhan çabuk yola, arkanda adam var.
Düşman adam mı?
Evet. İleride bak isimler var. Ben aralarına giriyorum. Emirhan hadi. Hadi Emirhan. Güveniyorum sana. Hadi Emirhan. Dal. Bilo. Oo altın. Diamond.
Arkadan sesler geliyor mu sana?
Nereden?
Arkadan.
Oyun mu? O biri bak.
Aa!
Oo yeşiller dalın. Aa.
Abi öldüm. Arkadan ses gelmiyor değil mi sana?
Yo.
Aha bizim eleman kırdı yumurtayı. Abi ya ben arkayla uğraşıyordum ya. Sesler geliyordu. Onu sorarken çok GG.
Yok. Koyabiliyoruz ama kıramıyoruz diye biliyorum. Yani o yüzden dikkat edin. Bakın kırmayı deneyeyim. O zaman o gün bug olmuş. Kore'ye gidiyormuşuz. Dediğim gibi iyi koruma yapın. Mesela böyle yapıp aa güvenli demeyin. Bakın karşında adam var. Ben şunu içeri girmeye çalışacağım toplarken bir yere. Bak şu anda bakta mı kaldım? Aynen girerim o zaman. Hadi evlat.
Elma da yaptım. Ben ortaya gidiyorum.
Tamam, hadi evlat. Girersin evlat.
Yeşil adamı geliyor.
Harbiden mi? Dal Emirhan, arkandayım, koş. Kovala. Vur Emirhan vur. Mavi. Ne oluyor lan? Mavili aşağı düşürdü ya. Öldüm.
Mavili arkadan gidiyorum. Mavili geliyor.
Mavili geldi, bir tane mavili geliyor. Abi elinde kazma var lavuğun, kötü koyuyor. Kırdı. Kırdı.
Ölecek o zaman.
Kırdı, onu öldürün ha.
Mavi yok oldu. Aa ne oldu?
Kırdı. Bence ne yapalım?
Abi kimsenin yumurtası yok. Tek yiyeceğiz.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Ben altın elmayı yedim.
Ben ne yapalım biliyor musun? Biz trollük yapalım, şunu kapatalım, <laughs> yine millet şey zannediyor. Abi ben vallahi para etmiyor.
Ortada diamond set var.
<laughs> Diamond bu, ben daha kılıcı alamadım oğlum, ne diyorsun?
Ortaya gelmiş bir tane millet var mı?
Bilmem oğlum, ölseydim ki ya.
Aa sarılar AFK yalnız. Onların bölgeye doğru gitsek var, orada ne kaynak vardır.
Aa.
Yani yok ya sarılar.
Abi ben iron aldım, altın elma aldım, kılıç aldım, ne olur ne olmaz diye gidiyorum.
Ben yukarı çıkacağım, hiç çok merak ettim.
Ben direkt adamlara gideceğim, hiç umurumda değil. Koş.
Şu dağın üstünde ne var acaba?
Ben hiç çıkmadım ha, belki de vardır.
Dağ yuvası var.
Sarılara gidiyorum. Sarılar da boştu değil mi?
Ölümle oynadım ya. Aynen de sarılar.
Yeşillere gidiyorum, yeşillere.
Biz kırmızıyız değil mi?
Arkadan vurdu ya Diamond Set. Uf.
Daha demin bir aksaklık oldu arkadaşlar. Kullandığımız
Arkamda Diamond Set mi var?
bilmiyorum, ben öldüm. Kullandığımız programla ilgili geldik geriye. Ben ölmüştüm zaten.
Adam aşağı düşürmeye yönelik hareket yapıyorum.
Keşke seni ha yok. İzlemeyen.
Ben de öldüm abi, biz GG ya. Abi ikidir kaybediyoruz ya.
GG.
Uzun oldu mu video?
Evet. O zaman bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.